Arkadaşlar selam. Bugünkü konuğum Aleyna. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Aleyna arkadaşlar önce kaputu açacak. Şimdi sınava başlamadan önce ne yapılıyor? Önce kimliğinizi ve giriş belgenizi kontrol ediyorlar. Ondan sonra tabletle fotoğrafınızı çekiyorlar. Fotoğrafınızı çektikten sonra diyor ki Aleyna diyor kaputu açalım. Hadi açalım bakalım. İçeriden mandalını bulduk arkadaşlar. Şimdi ön tarafta bir mandal daha var. Onu bulacak Aleyna. Evet, süpersin. Neler var Aleyna burada?
Burada sigorta kutumuz var, akümüz var, artı ve eksi başı olmak üzere.
Evet.
Hava filtremiz var, hidrolik yağımız var.
Süper.
Motor, motor yağı ve ölçme çubuğu, radyatörler var.
Evet.
Burada silecek suyumuz var. Burada da motor suyumuz var.
Evet. Motosiklet. Harika vallahi. Bravo, bravo. Kapatabilirsin. Böyle sınav günü bizim de böyle çadırlarımız olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arka bagajı açalım sana zahmet. Düğmeye bastı. Zaten hazırdı burası arkadaşlar. Neler var Aleyna burada?
Evet, burada yedek lastiğimiz var, bijon anahtarımız var, krikomuz var, yardım ve çantamız ve yangın tüpümüz var.
Süpersin. Harikasın. Reflektörü de şehir içi 30, şehirler arası 150 metre uzağa koyuyoruz. Güvenlik ve uyarı amaçlı değil mi? Şimdi lastikleri kontrol etmeni istiyorum. İyi mi? Götürün bizi.
Evet hocam, lastikler tamamen.
Tamam, güzel. Hadi araca binelim, hazırlıklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, Aleyna araca geldi. Şimdi neler yapacak?
Ben koltuğumu zaten ayarlamıştım.
Az önce sürmüştük.
Koltuğumuz
Koltuğumuz rahattı. Hazırlamıştık arkadaşlar.
emniyet.
İlk turumuzu atmıştık. Şimdi kemerimizi bağlıyoruz. Kemer bağlamadan gidersek ne oluyor Aleyna?
Kalıyoruz.
Hemen kalıyorsun. Yani ilk durakta inersin. Güzel. Şimdi burada birkaç soru sorabilirler. Devir saati hangisi mesela?
Devir saatimiz, hız göstergemiz ve yakıt.
Hız göstergesi hangisi? Yakıt göstergeni sorabilirler. Araç kaç vitesli diye sorabilir.
Tabii.
5 ileri bir de geri değil mi?
3 ileri bir geri.
Kaç tane frenimiz var?
İki tane, bir tanesi ayak, bir tanesi el.
Süpersin. Sinyalleri nereden açıp kapıyorsun diye sorabilir.
Buradan.
İşte aşağı indirdiğimiz sağ, aşağısı sol.
Yukarı sağ, aşağısı sol olmak üzere.
Evet. İşte silecekleri nereden çalıştırıyorsun diye sorabilir. Oradaki koldan değil mi? Tamam, güzel. Sonra der ki Aleyna der, hazırsan der, aracı çalıştır. Çalıştıralım Aleyna. Kırmızı ışıkları gördü arkadaşlar.
Biraz bekliyoruz.
Biraz bekliyor. Sonra çalıştırdı. Süpersin, harika. Şimdi Aleyna hareket edecek. Hareket etmeden önce ne yapıyor? Vitesi.
İlk önce biri alıyorum.
Evet. Kalkışa başlayacağız şimdi. Aleyna vitesini bir attı. El frenini indirdi.
Evet, ayağımı yavaş yavaş kaldırıyorum.
Herkese haber verecek. Öncelikle sinyalini unutmayacak.
Evet, sağ, sol sinyalimi veriyorum.
Bir de kontrollerini yapacak. Süpersin, harika. Uygun görürsen başlayalım, tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi tek numarayı canlandıracağız değil mi?
Evet.
Az önce çift numara şeklinde sürdük arkadaşlar. Çift önce rampayla başlıyordu. Şimdi biz önce ani frene gideceğiz. Oradan L parka gideceğiz. Bakalım. Acele etmene gerek yok Aleyna. Böyle kalabalık oluyor sınav günü de.
Şimdi ileriden de sağa döneceğiz ya. Evet, Aleyna sinyali verir.
Sağ sinyalimi de vereyim.
Süpersin, harika. Şimdi sağa dönerken yolun sağı çok dolu olursa hoca orta şeritten çıkmanı isteyebilir. Öyle deneyelim biz. Normalde kimse yoksa sağdan bağlanıp sonra da ortaya geçebiliriz. Şimdi debriyaja basalım, yavaşlamaya başlayalım. Evet. Evet. Sakin. Biraz daha sakin. Sakin. Yol müsaitse gel sağdan doğru çıkalım. Biraz böyle gel bana doğru. Evet. Çünkü sınav günü sınav araçları da var arkadaşlar. Araçların üzerinde böyle numaralar yazıyor. Onun vermiş olduğu sıralamaya göre araç sürüyoruz. Şimdi buradan çıkacağız Aleyna. Sinyalini ver. Evet. Açmıştın zaten. Bizde alışkanlık olmuş artık.
Evet.
Ortadan doğru gidebiliriz. Yavaş yavaş hızlan sana zahmet. Güzel. Sonra sola geçme şansın var mı?
Evet, şu an var.
Evet. Harika. Güzel. Çünkü biz rampada durmayacağız. Biz ani frene gidiyoruz. Gelince yapacağız rampayı. Bravo. Burayı da böyle birle tırmanıyoruz arkadaşlar. İkiye çıkmıyoruz. Hiç gerek yok. Şimdi bakacağız gelen var mı? İşte ne olabilir? Sorun var mı? Yok mu? Duruma göre şeklimizi yapacağız bakalım. Yukarıdan hızlı gelenler olursa Aleyna böyle girmemeyi tercih edelim.
Biraz bekliyoruz.
Biraz daha gidelim. Yavaş yavaş debriyajı ayarlar ve bizi götürürsün diyeceğim ama hızlı gelen var yine. Kavramayı unutmayalım.
Tamam.
Kavramaya getir ayağını. Getir kavramaya. Yavaş yavaş gidelim. Hiç acele etme. Korna çalan, şudur budur. Buralarda bencil olacağız, tamam mı? Bırak ne yaparsa yapsın. İşte böyle. Yani hiç acele etmeye gerek yok. Süpersin. Harika. Şimdi biraz daha hızlandıktan sonra Aleyna ne yapar arkadaşlar?
Aşağı doğru döneceğim.
Evet. Biraz hızlanalım. Biraz hızlan bakalım. Evet.
İki atıyorum.
İkinci vites süpersin. Doğru devam edelim. Şimdi ilerideki kavşaktan nereye dönecektik?
Sola döneceğiz. Sol sinyalimi açıyorum. Birazcık da yavaşlıyorum.
Süper. Biraz daha gitsin. Biraz daha gitsin böyle. O kavşağın ağzına doğru yaklaştıralım aracı. Ondan sonra neler yaparsın Aleyna?
İlk önce biraz debriyaja yavaşlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Yavaşlıyorum.
Tamam. Sonra araba yavaşlayınca ne yaparsın? Hani bu bir tane kopyamız vardı, hatırlıyor musun?
Geri atıyorum.
Hah. Evet, süpersin. Devam.
Daha sonra olmadığı için direkt dönüyorum.
Gelen giden yoksa gidiyorsun değil mi? Tamam. Direkt aşağı doğru bizi götür bakalım. Güzel. Arada sinyal ve vites unutulabilir. O yüzden hocanızın vermiş olduğu kopyaları unutmayın. Böyle devam bakalım. Attık vitesi 2'ye devam ediyoruz. İlk parkurumuza doğru gidiyoruz. Gördüğün gibi ileride ışıklardan sonra hangi parkurumuz oluyor? Ani fren. Hadi bizi oraya doğru götürebilir misin? Sağa doğru geçmelisin o zaman.
Sinyalimi veriyorum. Hafif yavaşlıyorum.
Evet. Tamam. Güzel güzel yavaşlıyoruz. Bravo.
Şimdi biraz daha sağa doğru geçeceğiz. Ani frenimize gireceğiz. Burada kaldırıma çok yanaşmadan şuradaki beyaz çizgi direksiyonun altına ayarlayarak yani ya da kutucuğu ortalatarak gideceğiz. Sonra hızımızı kaça çıkarmalıyız Aleyna?
30'a kadar çıkartmamız gerekiyor.
Evet, sonra dur dedi hoca. Ne yapacak Aleyna? Duralım. Evet. Güzel, böyle patır kütür arkadaşlar duruyoruz. Evet, sabah sabah uyandık.
Sonra sol sinyalimizi veriyoruz tekrar.
Lütfen.
Geri alıyoruz.
Evet, harika harika, güzel. Hiç acele etmeden sanki bir şey olmamış gibi hareket edeceğiz şimdi arkadaşlar. Çünkü acele ederseniz istop ettirirsiniz. Yazık günah yani. Değil mi? Böyle bir şerit yandan doğru gidelim. Bak burada önümüzdeki şeritten gidelim. Aracımızı da çok fazla bağırtmadan ayarlayalım. Güzel. Sonra bak müsait geçebilirsin değil mi şimdi? Evet, bir tık daha geçelim. Harikasın. Güzel. Süper. Şimdi ileride döner kavşak vardı bir tane büyük. Oradan L parka döneceğiz. Böyle gidiyorsun. Fazla hızlanmıyorsun. Hız sınırını aşmıyorsun. Tatlı tatlı gidiyoruz yani. Acele yok. Zaten zamanımız bol.
Sola geçeyim mi?
Dur, acele etmeyelim. Böyle devam edelim. Uygun gördüğümüzde sola doğru geçelim. Tamam. Uygun mudur şu anda?
Şu an uygun.
Tamam, yavaştan geçelim. Harika. Böyle gitsin aracımız bakalım. Şuradaki dönüşü de geçeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra aşağıdaki dönüşten döneceğiz.
Tamamdır.
Devam edebilirsin. Devam etsin. Güzel, böyle gitsin. Bu dönüşü geçtikten sonra Aleyna neler yapar arkadaşlar? Sinyalini açar. Açalım bakalım sinyalimizi.
Evet, şimdi sola sinyalimizi açıyoruz.
Sonra neye basar Aleyna şimdi?
Debriyaja basıyoruz ve 1 alıyoruz.
Yavaşlamaya çalışır.
Ve yavaşlıyoruz.
Bir de güzel güzel yavaşlar arkadaşlar. Sakin, yavaş yavaş, tatlı tatlı. Biraz daha yavaş olabilir misin? Çok acele olmasın. Çünkü burada bir enteresan bir geçiş yapacağız birazdan. Biraz yavaş olalım. Kırmızıyı yolla Aleyna. Şimdi şu aracın arkasına geçelim. Gel sağa doğru, iyice sağa doğru gel. Gel böyle gelsin. Evet, biraz daha yavaş. Şöyle biraz daha gel. Şimdi toparla. Evet, biraz sıra bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sizlerle tekrardan görüşürüz. Evet, sıra bize geldi sonunda. Bu kadar çok sırayı bekledik.
Evet.
Şimdi güzel güzel bir parkımızı, L parkımızı yaparız Aleyna. Beşi omzumuzun karşısına getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde sonra sağa doğru kırıyoruz. Sonra sol aynamızı şuradaki dubayla eşitliyoruz. Aracımızı durduruyoruz. Gelirken böyle kontrollü oluyoruz. Ondan sonra direksiyonu 1,5 yapıyoruz ve lastik ne oldu şu anda? Düzeldi gördüğün gibi. Sonra geriye doğru ilerliyorsun. Geri ilerleyince de arkada ikinci dubayı da kolla getirip hop duruyorsun. Ve araba böyle içeri girmiş oluyor.
Sonra arabamızı çıkarırken şu sağ baştaki dubayla ne yapıyoruz? Bir karış ayar yapıyoruz. Sonra kırıp çıkıyoruz mis gibi. Yavaş olalım. Evet, burada bak kurtarmayınca ne yapıyoruz böyle? 1,5 tur ya da biraz daha sol yapabilirsin. Az bir geri geliyorsun. Tamam mı? Sonra sağa bir kırıyorsun. Hop, işimiz çözülüyor. Ya dubaya vurursak kaç para veriyoruz?
Kalıyoruz.
<laughs> 460 lira ödüyoruz yani, yazık günah. O yüzden dikkatli olursanız arkadaşlar bu hatayı yapmazsınız. Hadi gidelim. Bırak freni. 3'e doğru gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Evet, devam etsin böyle. Güzel. 3 numarayı fiskiye getirdik arkadaşlar. 5 numaralı dubayı şimdi ne yapacağız? Omzumuzun karşısına getireceğiz. Getirdik mi? Güzel.
Evet, şu an tamam.
Güzel. Hadi içeri girelim şimdi. Geri vitesi atalım.
Geriye alıyoruz. Tam sağ yapıyoruz.
Evet, bravo. Hadi gel bakalım. Şimdi 5 omuzda dedik. 1 aynada, 2 kolda, ehliyet Aleyna'da diyeceğiz. Gel bakalım. Güzel, kontrollü bir şekilde geliyor Aleyna arkadaşlar. Bu tarafta da gördüğünüz gibi bir sıkıntımız yok. Gelsin bakalım, aracımız gelsin. Bir numarayla eşit hale getirmeye çalışalım. Nasıl? Çok güzel şu anda.
Şu an.
Sonra ne yaparsın?
Sonra 1,5 tur çeviriyorum.
Bravo, bravo.
Ve
Sıradaki dubayı da unutmazsın ona göre.
2'yi de eğime getiriyorum.
Hadi bakalım. Geldi mi?
Evet.
Süpersin, harika. Şimdi çıkış yapacağız.
Sonra tekrar 1'e alıyorum.
Evet. Bir duralım şimdi. Burası kayıyor. Bak, fark ettin mi?
Evet.
25 metrede boşluğunu alıyorduk ya debriyajın. Hafif titrediği yere kadar yaklaştırıyorduk. Öyle yapalım. O zaman kaymaz. Bir karış ayarlamayı da unutmadan yürüyoruz. Ayarlanınca duruyoruz. Ne diyorsun? Fazla mı?
Birazcık geri gelmem lazım.
Tamam. Gelebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. İyi mi böyle?
Şu an tamamdır.
Şu anda güzel. Sonra vitesi tekrar attık.
Tam sağ yapıyorum.
Lütfen. Güzel.
Ve tekrar 1'e alıyorum bu arada.
Çıkalım yavaş yavaş. Biri attık, çıkışımızı yapıyoruz. Dubaları güzel güzel kontrol ediyoruz. Var mı bir problem?
Şu anlık yok.
Olursa zaten 1,5 çevirir. 1-2 metre geri gelirsin. Sonra olayı çözersin. Düzelince de durursun. Biraz daha ilerle. Tamam, böyle iyi. Şimdi hocalar araca biniyor arkadaşlar. Sonra yola çıkıyoruz. Hadi bakalım çıkalım yola Aleyna.
Tamam. Önce sağ, sol tarafa sinyalimizi veriyoruz.
Tamam, şu anda müsait. Hadi gidelim bakalım. Taksi hızlı geliyor mu?
Biraz.
O zaman bekleyebilirsin de. Yani girmene gerek yok. Şurada bunlar bize yol vermiyorlar Aleyna. Dikkat et bunlara.
Tamam.
Hiç durmaz onlar. Yani onları boş ver. Geçsin gitsinler en iyisi. Hadi bakalım devam şimdi. Süper, harika. Evet, böyle devam edelim bakalım.
Şimdi 2'ye atıyorum.
Evet, güzel. Hızlandıktan sonra 2 atıyoruz. Şimdi aşağıdaki kavşaktan döneceğimiz söylendi Aleyna. Sola döneceğini söylendi.
Tamam. Önce sola sinyal veriyorum.
Yani süper.
Sonra debriyajla yavaşlamaya çalışıyorum.
Evet. Yavaşlıyoruz. Harika. Yaya var bak. Yayaya yol verelim. Tamam mı? Zaten geçiyor. Biraz daha sakin. Girmeden biri atabilirsin şimdi. Girmeden biri atalım unutmadan. Gelen yoksa yavaş yavaş akalım kavşağa doğru.
Gelen olmadığı için direkt dönüyorum.
Daha da yavaş, daha da yavaş. Acele etmeyelim. Yavaş, yavaş. Dönüşümüz bittikten sonra debriyajı bırakalım, serbestse devam edelim. Hadi devam edelim. Kendi şeridinden girmeye çalış. Hemen bu tarafa çok gelmezsen bir şey olmaz. Hadi hızlan bakalım şimdi. Hızlan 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 gidelim. Ne istiyor şimdi senden?
Şimdi tekrar 2'ye atmamı istiyorum.
Lütfen, lütfen. 2'ye attık. Harika. Devam. Şimdi sırada arkadaşlar geri parkımız var. Geri parka gideceğiz. Geri parkımızı yapacağız. Üçüncü sırada hep hangisi oluyordu Aleyna? Geri park oluyordu değil mi?
Evet.
O da ileride zaten Emsal Hastanesi'nin karşısında olacak. Böyle gidelim. Kaçta sınavın yarın?
Her saat 10.30'da.
10.30. İyi bir saat, uğurlu bir saat. Devam edelim bakalım. Çok şeyi yapmadan.
Şimdi sola sinyal veriyorum.
Olur. İçerisinde kalabalıklaşma olursa kavşakta debriyajı basmayı unutma.
Evet.
Evet, son.
Sonra 1'e atıyorum tekrar.
Bravo, bravo, harikasın. Yavaş yavaş yarım debriyaj devam et. Güzel. Burada da gelen yok gördüğün gibi.
Şu an gelen olmadığı için direkt geçiyorum.
Orta şeride gidelim Aleyna. Dikkat et ona. Zaten hep ortadan çıkıyoruz. Birazdan soldan çıkıyoruz. Birazdaki sonraki şeritte. Böyle devam edelim. Güzel. Sol sinyalimizi unutmayalım. Acele etmeden. Gelen giden yoksa girelim. Bak o gelmeden önce gireriz kavşağımız. Tamam, şimdi biraz gazı bırakıyoruz. Bakalım etrafa. Aksi bir şey olunca yavaşlayalım.
Debriyajı basıyoruz.
Evet, harikasın.
Kırmızı bir arabayı geçmesini bekliyorum.
Devam edebilirsin. Hangi şeritten gideceğini hatırlıyorsun.
Sol.
Hadi lütfen. Ayağını hızlı kaldırmadan güzel güzel ilerleyelim. Bravo. Bravo. Güzel. İşte böyle.
Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz.
Şu arabaları geçtikten sonra girmeyi düşün. Tamam mı? Orada bir mavi araba var. Çıkmak istiyor. Ona da dikkat et. Evet. Çok dikkat et. Sinyalini ver şimdi. Ver sinyalini. Herkes anlasın. İlerle. Biraz hızlanalım. Biraz hızlan. Gel. Gelelim. Gel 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 gel. Farkında değiller bizim geldiğimiz. Ondan tedirgin olduk. Tamam, sorun yok. Şu anda rahat rahat gidip 9'u ayarlamanı istiyorum.
Tamam.
Buradaki çizgiyi arkadaşlar Aleyna fiskiyesine getirecek. Ondan sonra siyah dubasını bulacak ve içeri doğru giriş yapacak. Şimdi yavaş yavaş ayarlıyor. Burada hiç acele etmesine gerek yok. Evet, siyah dubamızı da bulalım. Bak siyah dubamız 9 nerede? Oradaki onu kelebeğe getireceğiz. Unutmadan gidelim. Kelebek camını da Aleyna şimdi kontrol eder.
Bu arada şu an 9.
Evet, dörtlerini de yaktı. Yerine geldi. Geri vites. Direksiyonu sağa kırdı.
Tam sağ yapıyorum.
Bravo.
Ve 3. dubanın dibini bulmaya çalışıyorum.
Süpersin. Hadi gel bakalım bulalım. İyi mi?
Evet.
Tamam, süpersin.
Şimdi bir tur çeviriyorum.
Bir mi?
1,5 tur.
1,5, evet.
Ve
Sihirbazlık yapacaksın şimdi değil mi?
evet.
Yani ne demek bu?
Dubayı kaybetmem gerekiyor aynada.
Dubayı kaybedecek. Gelsin bakalım. Oldu mu?
Şu an tamamdır.
Tamam, şöyle gördü yani kaybetti.
Tam sol yapıyorum.
Evet. Aynayı indirmemi ister misin?
Tabii ki.
İndirdim aynayı da. Şimdi aracı düz olana kadar geliyor Aleyna. Sonra düz olduğunu görünce durduracak aracını. Gelsin bakalım. Bir gözü de ilerideki dubalarda arkadaşlar. Onlara da bakıyor, önüne de bakıyor yani. İyiyim böyle. Bence çok iyi, yeterli yani.
Evet.
Bak düzelmiş. Ortadaki duba da ortaya gelmiş. Harika.
Dörtlerimi kapatıyorum.
Tamam. Birinci vites.
Vitesimi 1'e alıyorum.
Biraz bizi çıkart. Burnunu çıkart arabanın biraz.
Ve sol sinyalimi veriyorum.
Oraya doğru biraz çıkartacaksın. Şu mavi yine geliyor. Ona dikkat et. Biraz burnunu çıkarttıktan sonra bizi almak için bekle. Nasıl?
Da bekliyorum.
Böyle iyi bence. Sonra direksiyon Aleyna biz binerken ne yapıyorsun?
Sağa doğru çeviriyorum.
1,5 çeviriyorsun, lastiği düzeltiyorsun değil mi? Sonra biz geliyoruz Aleyna.
Evet.
Çok güzel yaptın. Şudur budur diyoruz. Sonra sinyalini sola unutmadan yolculuğumuz başlıyor. Yine kontrol olur. Şu anda çıkarsın. Sağdan sağdan gelirsin. Orta şeride gideriz. Harika. Böyle ilerle. İşin bittiyse sinyali susturmayı da unutmayasın. Tamam. Hadi bakalım. Kimseye geçer sonra hızlanır. Yapacağı işi biliyor zaten Aleyna.
Evet. Burada biraz gidiyorum. Sonra 2'ye atıyorum.
Evet. Debriyajı da salıyor gidiyoruz. Devam bakalım. Şimdi rampa parkurunu yapmamıştık. Ona geçecek sıra. Rampadan sonra 25 metremiz var. Onu da bitirdikten sonra arabayı aldığımız yere ne yapıyoruz? Geriye bırakıyoruz.
Bırakıyoruz.
Dümdüz ilerleyeceğiz buradan.
Evet, yayalara da yol verdi Aleyna arkadaşlar. Güzel, bravo. Hadi gidelim bakalım. Orta şeride doğru gidelim.
Tamamdır.
Yok, sinyale gerek yok burada. Kapatabilirsin sinyali. Ortadan devam. Şimdi oradan çıkmaya çalışan araçlar olabilir. Yine biz temkinli olalım.
Var.
Debriyajına basalım. Birinci vitese düşelim. Hızımız düştü. Bire düş. Debriyajı bırakmaya başla. Devam et. Heh. Şimdi biraz daha hızlanalım Aleyna. Sınav arabaları çıktı ya. Hızdan biraz öne doğru gidelim biz. Biraz şey yapalım. İzin verelim ona. Heh. Şimdi gaz. Sağa geçme şansın var mı?
Şu an var.
Hemen değil. Aracın ışıklarını görmeyi unutmadan geçelim. Sınav arabaları olduğu için Aleyna sen böyle ileri doğru gidelim. Hiç bunlarla uğraşmayalım. Gitsin böyle. Şimdi tekrar sinyal ver. Aracı aynadan full görmeye çalış. Sonra gel. Gel gel böyle. Gel biz burada bir yerde yapalım. Şimdi böyle düzenle. Burada bir bekleyelim. Bekle burada. Tamam. Tamam. Evet, sağ sinyalle arkadaşlar durduk. Sonra sinyalimizi nereye vereceğiz şimdi?
Sola doğru veriyoruz.
Verdik. Evet.
Daha sonra ayağımızı kavramaya getiriyoruz.
Evet, yol müsaitse çıkalım yalnız. Müsait değilse yapmayalım.
Şu an müsait değil.
Şu anda iyi mi? Şu anda olabilir belki. Evet, bir kalkalım bakalım ya. Bu siyahtan sonra olabilir. Evet, yavaş yavaş geçelim sana zahmet. İkinci şeridi yapabilirsin. Genişten alalım.
Tamam.
Evet, bir daha sinyal ver, unutma. Sonra debriyaja basıp bir yavaşlayalım bakalım. Süper. Burada bekle. Titreşime getir ayağını hemen. Yok, kayması, freni bırakmadan. Bak gelen var mı?
Evet var.
Ha, böyle titreşimde bekle. Bir devam et bakalım. Dur, sakin. Ha, devam edelim şimdi. Devam et. Ufak ufak devam edelim. Bravo. Bravo. Dönecekmiş o da. Anlayamadık ne yaptığını. Olsun. Güzel. Heyecanlanmadım. Bravo.
Şimdi tekrar ikiye atıyorum.
Biraz daha hızlanalım. Biraz daha hızlanalım. Hızlanalım. Biraz hızlansın araba. O 25, 26, 27, 28'e gelsin. Evet, şimdi olabilir bak. Hemen debriyaj. Hemen 2. Gevşetmeye çalışalım. Tamam, devam. Şimdi ileriden bir U dönüşü isteyeceğim.
Sola sinyal veriyoruz.
Güzel. Biraz daha gidelim. Biraz daha git. Bu çizgiler bitsin. Evet, sonra Aleyna debriyaja basar arkadaşlar. Evet, sonra biraz yavaşladıktan sonra da ne yapacağını bilir. Vitesini kaça atar Aleyna şimdi?
Geri atıyorum.
Bir atar. Süpersin. Sonra dönelim bakalım.
Sonra dikkatli bir şekilde dönüşünü yapar. Fazla gaza basmaz. U atacağız. Unutmayasın. Evet. Burada gitmiyor diye arkadaşlar endişelenmeyin. Hafif hafif gaz verin. Sağınıza da dikkat edip sinyalle beraber geçin. Çünkü arkadan araba gelebilir. Hadi devam edelim. Kimse gelmeden şuraya girelim. Gitsin, gitsin, gitsin. Git Aleyna, git. Biraz daha hızlı. Sınav arabaları gelmeden. Debriyaja bas hemen. Buraya gireceğiz Aleyna. Gireceğiz buraya. Yarıdan sonra girelim içeri. Gel. Gel. Kaysın böyle. Dubai'ye kadar iyice ayarlamanı yap. Güzel. Böyle bekleyebilirsin. Hadi geri gelelim. Kimse gelmeden. Evet.
Alıyorum.
Debriyajı yarımlıyorsun. Bırakıyorsun freni. Güzel güzel geliyorsun. Gel. Biraz hızlı gel istersen. Sınav arabaları gelirse sıkıntı yaşamayalım. Bugün sınav var çünkü. Burada araban nereye giderse tersine doğru bakıyorsun. Ama şu anda bir şey olmadığı için, problem olmadığı için düz bir şekilde Aleyna geliyor arkadaşlar. Gelsin, arkadaki çizgiye kadar gelecek. İşini bitirecek. Tam yeterli bu kadar. Süper. Hadi gel gidelim bakalım. Sinyali sola veriyoruz. Yavaş yavaş çıkalım Aleyna. Devam edelim. Hadi bakalım. Güzel. Bu araba içeri girecek. Biz bunu yandan geçeceğiz. Evet. Yani sınav günü olduğu için bugün arkadaşlar kimseye zorluk çıkarmak istemiyoruz. Yani zaten insanlar heyecanlı. Bir de etrafta biraz kalabalık. Sıkıntı olmasın. Aleyna şimdi burada debriyaja basarsan ne olur? Hızlanır. Ayağını frene atar, yavaşlarsın.
Hızlanır.
Yavaşlayalım. Acele etmeyelim. Yolun neresinden gireceksin?
Sağından.
Sinyali unutmadan Aleyna. Gel sağdan. Şimdi araba yola girdi arkadaşlar, böyle hızlanıyor ya. İkinci vitesi atmadan debriyajı kaldırmıyoruz. Atalım ikinci vitese. Sonra debriyajı kaldırıyoruz. Çünkü hızlandıktan sonra birinci viteste ayağınızı kaldırırsanız araba zıplar arkadaşlar. Sakın yapmayın. Hangi şeride geçecek Aleyna şimdi?
Şimdi orta şeride geçeceğim.
Lütfen geçelim.
Sola veriyorum. Müsait olduğu için geçiyor.
Süper. Böyle gidelim. Orta şeritte ilerleyelim. Sonra ileride bir döner kavşak var. Oradan dönmeni isteyecek. Yani sıkışmamak adına hangi şeride geçsen daha iyi.
Sol şeritte
Şimdi geçemediği için sinyalimizi kapatalım. Açma. Kapat sinyalini. Şunlar bir geçsin. Şimdi olur mesela. Hadi geçelim. Sen de geç. Güzel. Şuradaki dönüşten aracın döndüğü yerden geri geleceksin. Aleyna şimdi neye basarak gider oraya?
debriyaj, fren ve 1'i alıyorum.
Evet. 1'e düşer. Güzel. Yavaşladığı için yavaş yavaş gider döner oradan. Bir sıkıntı olacak gibi olursa da tekrardan durur. Güvenmediğin araçlar olursa beklersin. Şu anda geçilebilir mesela. Değil mi Aleyna?
Evet.
Bir sorun yok. Hadi bakalım. Orta şeride doğru sağa soluna dikkat ederek gidelim.
Güzel. Sonra hızlandıkça Aleyna ne yapar?
İkiye atıyorum.
Evet, atalım. Bravo. Devam. Böyle orta şeritten, kendi şeridinden devam eder. Şimdi bu tırları geçtikten sonra içeriye gireceğiz.
O yüzden sağ sinyali geçiyoruz.
Sinyali verdi Aleyna. Güzel. Harika. Devam et, devam et, devam et Aleyna, devam et. Hızın düşerse vitesi kaça almalısın?
Bir alacağım.
Alalım bire çünkü yokuş burası. 7'ye yavaş yavaş hafif de gazla devam ettirelim aracımızı. Hadi gel, çok açılma yalnız. Güzel. Böyle ilerleyelim. Birinci vitesteysen birinci viteste devam edelim. Bence ikiye çıkmaya gerek yok. Zaten ileride duracağız gibi. Gerek yok yani. Böyle gitsin aracımız. Bravo. İlerideki bizim aracın arkasına geçersen sevinirim. Çok gazlamana gerek yok. Çok bağırmasın. Zaten yavaş yavaş gideceğiz. Duracağız ya zaten. Şöyle sağa doğru aracımızı yaklaştıralım. En son buraya arkadaşlar böyle aracımızı götürüyoruz.
Geliyorum.
Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaşsın. Evet, sinyale susturma ama sinyal açık kalsın. Şimdi burada bir duralım. Şimdi ondan sonra hoca diyor ki arkadaşlar hayırlı olsun. İşte şöyledir, böyledir. Bazı uyarıları varsa onları yapar. Siz de teşekkür edersiniz. Hayırlı olsun der. Sonra der ki hocaya arabanı bırak diyecektir. Sinyali kapatmıştık zaten. Vitesi kaça almalısın Aleyna şimdi.
Boşalıyorum.
Atalım boşu. El frenini çekiyorsun.
El frenini kaldırıyorum.
Tamam, ister çalışır bırak, ister ya da kapat diyebilir. Sorun olmaz. Tamam.
Kapatayım.
Kapatabiliriz şimdi. Kapatalım. Arkadaşlar Aleyna'ya dualarınızı eksik etmeyin. Aleyna geçer mi geçmez mi diye yorumlara bekliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aleyna teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yarın güzel bir sonuçla bunu bitireceğiz, sonlandıracağız.
İnşallah ilk sınavda geçeceğim.
İnşallah Aleyna, görüşürüz. Kendine bak. Teşekkürler.
Size görüşürüz.
Arkadaşlar herkese başarılar.